Efendim, hem suçlu hem güçlü diye bir deyim vardır ya, işte bu deyimi anlatan bir olay gelecek ekrana şimdi. İstanbul Güngören'de sarhoş bir sürücü bir evin bahçe duvarına çarptı. Olay yerine ambulans ve polis ekipleri geldi. Alkollü sürücü öyle sinirliydi ki sağlık ekiplerine yapmadığını bırakmadı.
Evin bahçesine daldı dün akşam.
Alkollü sürücü arkadaşlarıyla kaza yaptı. Sonrasında da sokağı savaş alanına çevirdi. Sağlık çalışanlarına saldırıp tehdit etti.
Arabanın sahibi çok bağırdı, çok küfür etti.
Bayağı bir çekişme oldu. Çarpıştılar da yani.
Güngören'de akşam saatleriydi, alkollü bir sürücü karlı sokakta son sürat gidiyordu.
O araç oldukça hızlıydı. Yokuş olan bu sokakta sürücü duramadı ve araç bu evin bahçe duvarına çarparak durabildi. İşte bakın tablo ortada.
Uyuyorduk hepimiz. Bir anda böyle siyah bir tane araba vardı. Yukarı çıkıyordu, buradaki kapıya vurdu. Yukarıdan da araba dengesini kaybedip aşağıya doğru yuvarlanmaya başladı.
Çevredekilerin iddiasına göre araçtaki herkes sarhoştu. Hepsi de yaralanmıştı. Sokağa ambulans geldi. Sağlık ekipleri o yaralılara müdahale etmek için uzun süre dil döktü ama onların saldırısına uğradı.
Alkollü sürücü önce sağlık çalışanlarının üzerine yürüdü, sonra da onları tehdit etti. Hatta yumruklar savurdu. Olay yerine polis geldi ama sürücü polise rağmen sakinleştirilemedi. Bu kez ambulansa tekme atmaya çalıştı.
Bayağı bir kavga yaşandı. Gece geç saatlere kadar da sürdü kavga. Sanırım içmiş, polislerle falan çatıştılar.
Gözaltına alınan sürücünün ehliyetine el konuldu.